Bir insan ömrünü neye vermeli? Tükenip gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir.
İlk önce röportaja başlamadan önce herkese sorduğum soruyu sana soruyorum. Yaşınız kaç? Yaşınız kaç bak?
81.
81. Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin Bahattin dayıcığım.
Teşekkür ederim Mustafa'cığım.
Rica ederim Bahattin dayıcığım. <laughs> Bu röportaj çok güzel olacak gibime geliyor. Bahattin dayı. Bahattin dayıcığım bu <clears throat> tabii şeyden dolayı. Bir kısa bir hayat hikayeni anlatır mısın?
Hayatımız kötü geçti Mustafa.
Pekala Bahattin dayıcığım. Yayladaki hayatınızdan bahseder misiniz?
Nerede?
Yayla, yayla. Yaylaya çıktınız mı?
Yayla hayatı başka canım o. Koyunum vardı, yaylaya ettim işte. Yedik, içtik, gezdik, gördük.
Yani
Öyle. Buyurun. Gel. Gelin, gelin.
<laughs> evet, evet.
Röportaj mı var?
Evet, evet, evet. Cemal abim, Hamza
Merhabalar.
Merhaba, gel.
abim, evet.
Gel Hamza gel.
Evet.
Ne bak?
Hamza abim. Bahattin dayıma sorular soruyorum, röportaj yapıyorum. Evet. Siz de ne kattınız?
İşte hayattaki tek çınarımız bu işte.
Evet. Evet, değil mi?
Öyle.
Evet.
Gelin oturun. İçeride kimse yok.
Nereye ettiler?
Tamam.
Vallahi bilmiyorum, ben de bilmiyorum kim var. Hiç kimse yok.
Kaldığımız yerden devam edelim Bahattin dayıcığım.
Buyur.
Demek yayla hayatınız kısa ve öz, koyunumuz vardı diyorsun. Şey vardı. Pekala.
Koyunumuz vardı. İşte yaylacıydı o zaman.
O zamanlar yaylada sanki şimdi bir tane mi, iki tane mi ne insanımız var. O zamanlar siz zamanınızda kalabalığıydı değil mi Bahattin dayıcığım yayla?
Çok canım, 40-50 hane vardı bizim.
40-50 hane.
Ay ya.
Ya. Ya 40-50 hane.
Yaylacılık öldü şimdi ya.
Evet. Pekala bu çocukluğun nasıl geçti Bahattin dayıcığım?
Çocukluğum aklım yereli yaylacıydı.
Evet.
Yaylaya gittim işte. Babam yaylacıydı eski.
Hı hı.
Biz en çok Dereli Ovası'nda durduk. Babam Hacı Efendi'nin, Hasan Ağa'nın koyununu gidiyordu. Hasan Ağa'da bir adam vurmuş bu Musab Gol'den.
Evet. Evet.
Hapis olunca Dereli Ovası'na gittik biz. Dereli Ovası'nda durduk, sonra geldik.
Yani. Bahattin dayıcığım, konudan konuya geçiyoruz. Bu köye muhtarlık yaptın.
Yaptım ben.
Kaç sene muhtarlık yaptın?
20.
20 sene. Az değil, 20 sene muhtarlık yani gerçekten. Ya. Muhtarlık zamanında ki bir iyi veyahut da kötü bir anını anlatır mısın?
Vallahi iyi kötü bir muhtarlık yaptım ama yani muhtarlık yaptım ama boşta yapmadım yani. Bu köyün suyunu ben getirdim. Kale suyunu ben yaptırdım.
Ya
Öyle. Köy konağını yaptırdım. Öyle boş.
vesaire daha çok nice şeyler yaptırdın.
Boştan da yapmadım.
Şu anda aklına gelmiyor değil mi Bahattin dayıcığım? Evet. Ya.
Öyle.
Kaç yaşında askerlik yaptın? Kaç sene yaptın?
2 sene.
Nerede askerlik yaptın?
2 sene.
2 sene.
Erzurum'da.
Erzurum'un
Erzurum'da askerdim.
Hı hı. Askerde hiç beni anın var mıdır Bahattin dayıcığım?
Hangi birini söyleyeyim mesela?
Birini anlat.
Hangi birini söyleyeyim?
Birini ufak birisini anlat. Bahattin dayıcığım, çocuğunuz, kaç çocuğunuz var?
5.
5 çocuğunuz var. Allah bağışlasın.
Sağ ol.
İsimlerini sayar mısın?
Ne?
İsimlerini sayar mısın?
Nur Hayat, Selami'nin karısı Nur Hayat.
Tamam, evet.
Kemal Koç, rahmetli oldu. Cemal Koç, Döndü Koç, Nuray. İşte bunlar.
Şu hayatta kaybetmiş olduğun insanlar vardır muhakkak ki.
Çok canım, Duran'dan çok.
Evet. Evet.
Hepsini kaybettik.
Evet. Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah rahmet eylesin herkese.
Ballıca'da yaşayan köy halkına, Ballıcalılara ne söylemek istersin?
Alıcılar sağ olsunlar. Allah razı olsun Mehmet Hoca'dan. Almanya'ya gönderdi. Bura böyle değildi. Evvelden para yoktu şey.
Evet.
Ama Almanya çıktı belli oldu işte bak.
Ya. Köyümüz.
Mehmet Hoca Almanya'ya gönderdi. Belli oldu.
Allah razı olsun Mehmet hocamızdan. Allah razı olsun.
Almanya'dakiler herkese selam.
Ve aleyküm selam diyorum Bahattin dayıcığım.